Zülal Kalkandelen, at yarışının gerisindeki sistematik zulüm. yirmi Mart'tan beri ara verilen at yarışları on Haziran'da yeniden başlıyor. Birilerine göre müthiş bir heyecan, diğerlerine göre sadece bir hobi, bazılarına göre bir gelenek, çoğuna göre spor, kimisine göre kumar, kimisine göre bahis. Jokeylere göre meslek, bazı zenginlere göre tutku, at sahiplerine göre gelir, devlete göre kazanç kapısı, gerçekte ise hayvan sömürüsü. Yıllık cirosu yedi milyar T L'yi bulan bir sektör at yarışı. Devletin bu işten kasasına ayda yaklaşık iki yüz elli üç yüz milyon T L koyduğu, vergi kazandıran seksen dört bin kişinin doğrudan gelir sağladığı bir sektör. Var olan dokuz hipodromda koşan altı bin iki yüzden fazla aktif ata ek olarak yeni başvuran kısraklar, damızlıklar, aygırlar ve taylarla birlikte on bin dolayında atın sistem içinde yer aldığı bir sektör. üç yüz bin kişilik bir camiaya sahip cirosu nedeniyle bacasız endüstri denilen bir sektör. Sponsor gelirleri, yayın gelirleri ve yasa dışı bahisleri de düşünecek olursanız ortadaki rant çok daha büyük. Ve bu devasa sektörü koşturularak, sakatlanarak, ölerek sırtlayan atlar. Hikayeleri nasıl başlar, nerede biter hiç düşündünüz mü? Damızlık olarak kullanılan aygırlar ve kısraklar altmış beş bin T L'ye kadar çıkan büyük paralar karşılığı çiftleştirilir. Özel olarak bu iş için üretilen İngiliz ya da Arap tayları sadece altı ay kadar sonra annesinden ayrılır ve o da yarış atı olmak üzere yetiştirilir. Bir, bir buçuk yaşında hipodroma getirilir. Veli Efendi Hipodromu'nda olduğu gibi dar bir alanda tek bir atın kaldığı köhnemiş ahırlar vardır. Yarışmaya devam edebildiği sürece en az altı yedi yılını orada geçirir. Türkiye Jokey Kulübü ile Tarım ve Orman Bakanlığı bu sektörden çok para kazanıyor olsa da ahırların sefaletini umursamaz. Atlar sabah antrenmanından sonra sokuldukları ahırda ertesi sabaha kadar yapayalnız bağlı kalır. Kendi doğasında sürü halinde yaşaması gereken bu son derece duyarlı hayvan artık esir gibidir. Sadece birinin adamı olduğu için işe alınan cahil seyislerle doludur hipodromlar. Mesela sabah çok erken saatlerde Veli Efendi Hipodromu'na giderseniz görürsünüz. Atlar biraz huzursuzlandığında bacaklarına ve bedenlerine dirgen, kayış ya da kamçıyla vuran seyisler var. Atları dövüyor, küfrediyor, kötü davranıyorlar. Bu olaylar Türkiye Jokey Kulübü yönetimiyle Tarım ve Orman Bakanlığı'na iletilmesine karşın herhangi bir işlem yapılmaz. Ne zaman ki geçen kış İzmir'de Can Dadaş adlı ata şiddet uygulandığında olduğu gibi olay medyaya yansır, o zaman kamuoyundaki tepkiyi bastırmak için ceza verilir. Onun dışında şiddeti herkes bilir ama susar.
Yarış hayatları sona erene kadar çiftleştirilmez atlar. Yarıştan önce sadece birkaç yudum almalarına izin verip suyu geri çekerler ki idrar ağırlığı onları yavaşlatmasın ve yarışacaklarını anlasınlar. Otlamak yerine yoğun olarak tahılla beslenirler. Çoğu kanamalı ülsere yakalanır. Yarış sürecinde zorlananların soluk borularında ve ciğerlerinde kanamalar olur. Yırtık tendon ve bağ doku, yerinden oynamış eklem ve hatta kırık kemikler gibi sakatlanmalar olur. Türkiye'de her yıl en az iki yüz elli üç yüz at yarış sırasında sakatlanarak yaşamını kaybeder. Sakat atın tekrar yarışma ihtimali çok düşüktür. Tedavisi çok zaman ve para gerektirir. Veteriner atın artık yarışamayacağına dair rapor yazar, kurul onaylar ve bu atlar çoğunlukla iğneyle öldürülür. Sakatlık dahil çeşitli nedenlerle koşamayacak hale gelen ya da uzun süre yarış kazanamayan atın geleceğine sahibi karar verir. Bazıları üç bin T L'ye satılır ve hayatları mezbahada biter. üç yüz elli bin liraya satılan bir yarış atı yarışlardan sekiz yüz elli dokuz yüz bin T L getirirse sahibi zarar etmediğini düşünür. Önemli yarışlarda dereceye girerse kazancı milyonları bulur. Örneğin iki bin on dokuzda Arap atı Sürgüntay sahibine toplam üç milyon iki yüz otuz bin dört yüz yirmi beş lira kazandırmış. Her şeyin hız ve parayla anlatıldığı at yarışları, atlar dışında herkesin er ya da geç, az ya da çok kazandığı bir endüstridir. Ne acıdır ki şampiyon olmak, dereceye girmek, kupa kazanmak bunları hayatıyla ödeyen atların umurunda değildir. Bıraksanız kendi doğal ortamlarında koşarlar, sürü halinde yaşar, çimlerde gezinip otlarlar. Hem cinsleriyle istedikleri zaman çiftleşip taylarını büyütürler. on Haziran'da başlayan şey işte bu sömürü düzenidir. Utanmadan adına dört ayaklı darphane derler. Zülal Kalkandelen.